Çok yakın, tam böyle çarşının göbeğinde, böyle çok da güzel konumu var. Burası bir artı bir Amerikan mutfaklı evi gösterdik. Evde hiçbir masraf yok. Tamamen yenilenmiş. Kombisine kadar takılmış doğalgazı, yerler parke yapılmış, çamaşır makinesi, buzdolabı ve oturma grubu ve yatak odasında baza ve yatağı mevcut. Kaba eşyaları mevcut. Ufak tefek ince detaylar. Burası alınıp isterseniz hemen kiraya verebilir, isterseniz burayı alır, gelirsiniz yazları. Burada bir tarlanız var, bir bahçeniz var köyde. E, köyde yaşayacak eviniz yok. İşte burası tam size göre. Gönen'de yaşayın. Buradan köye gidin. Tarlanızı sürün. Tarlanızda, bahçenizde uğraşın ve gelin akşamleyin evinizde dinlenin, duşunuzu alın. Kışın yağmurda, karda gitmeyin, kalın. Hava iyi olduğu gün tarlaya gidin, değil mi?
Evet.
Güzel bir öneri.
Güzel.
Ha, müşterilerimiz ne yapıyor? Diyor ya benim kalacak yer tarlam var, oraya ev yapamıyorum. Yapsam bir sürü prosedür. İşte alın size Gönen merkezde ev, bir artı bir ev ve tarlanıza, bahçenize gidin, gelin, yapın işinizi. Tam böyle ideal bir yer.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar abi. Ne işin var Gönen'in içinde ya?
Ya bakıyorum bura bayağı güzelmiş yani. Tam hareketli bir sokak yani. Tam çarşı merkezde. Hemen arkada belediye var. Belediye binası arkada. Güzel bir yer. Güzel, burada bir binamız var. Bak bu bina. Üçüncü kat. Arabalar gelecek diye gel böyle. Evet, üçüncü kat. Dükkan. Dört katlı bina dükkanla beraber. Üçüncü kat e, dükkanın, yani üstte bir daire daha var. Şimdi bir artı bir dairemiz var burada. Çıkalım. Spor yapalım değil mi?
Evet, düz yol, düz yol.
Evet. Sen yavaş yap. Evet, her katta iki tane daire var burada. Şimdi dükkanı saymazsak burası birinci kat. Ne oluyor? İkinci kat oluyor. Dükkanı saymasak üçüncü kat. Dükkanı sayarsak üçüncü kat bir artı bir doğalgaz. Her, herkes diyor ya doğalgaz var mı? İşte bakın doğalgaz var, aktif durumda. Ev tamamen yenilenmiş, parkesi, boyası yapılmış, tertemiz bir ev. Evet. Çelik bir kapısı var. Bakın güzel bir kapı. Evet, girişte bir hol, uzunca bir hol var. Burada banyo. Evet, burayı alana çamaşır makinesi hediye. <laughs> Hani derler ya bir şey alırken çamaşır makinesi hediye. Biz de çamaşır makinesi veriyoruz.
Eşyalı.
Veriyorsun full. Evet.
Eşyalar.
Eşyaları full veriyormuş. Çamaşır makinesi var. Yerler seramik yapılmış. Bakın güzel bir duşakabin. Yeni. Tamamen ev yenilenmiş. Seramikler bakın tavanlara kadar. Burada banyo, lavabosu. Burada havlu panı var. Kapılar Amerikan panel kapı. Burada havalandırması var. Güzel bir banyo, banyo, kutu gibi bir banyo değil mi?
Evet.
Hemen giriş kapısının arkasında bir e, yatak odası herhalde. Evet, bir yatak odası var, yatağı var, bazası var, çift kişilik bir baza, öyle kutu gibi bir yatak odası. Yatak odasına sadece buraya bir e, gerek yok mu?
Kadro.
Ona gerek yok. Burada normal yer, yer tuvaleti vardı. Orasını iptal ettim. Soyunma odası yaptım orasını. Burasını daraltmasın diye.
Ha, tamam. Tamam, burayı daraltmamak için ama isteyen buraya alabilir. Balkon, evet. Balkonu kapatmış, kapalı bir balkon. Ee, eskiden herhalde bu şekilde kapalıymış.
Alüminyum.
Alüminyum. Burada arkada bakın burada binalar bu şekilde gösterelim.
Kapalı bir balkon. Burası kiler olarak kullanılabilir. Buraya işte fazla malzemelerinizi buraya koyabilirsiniz.
Orada
Değil mi?
evet, burası da cam.
Evet. Şimdi devam edelim. Yerler parke yapılmış. Bakın petekler konmuş. Hemen hazır. Evet. Dolap kısmını böyle buraya gömmüş, değil mi? Güzel olmuş.
Evet, yani gömme dolap gibi olmuş.
Farklı farklı bir şey olmuş. Aa, şuraya bak ya. Burası demek ki tuvalet miymiş önceden?
Yani
Yer tuvaleti.
Evet.
yer tuvaletiymiş normal.
Ha, yer tuvaletini böyle buraya giyinme odası yapmış. Gardırop buraya eşyaları orayı daraltmamak için yatak odası güzel düşünülmüş. Burayı güzel böyle bakın güzel bir dolabı koymuş buraya. Malzemelerini koy. Hem burada giyin, değil mi?
Evet, yani.
Kıyafetini giyin. Burada bunları düz güzelce. Güzel. Gömme dolap. Evet, şöyle. Burası da e, Amerikan mutfak. Evet, Amerikan mutfaklı salon. Yani buraya, burası uyumuş değil mi? Yani burayı bölmemiş, burayı hem küçültmemiş, hem burası ferah olmuş değil mi?
Yani
Yani burada sanki saklı, saklanmış böyle mutfak buraya.
evet, evet güzel olmuş. Saklı.
Burada gel mutfağın, bakın mutfak dolapları, tezgahı hepsi sıfır yani. Değil mi?
Evet, her şey yeni.
Hepsi sıfır, gıcır gıcır yani. Alıp oturacaksınız hemen gireceksiniz içine. Oh mis gibi. İsterseniz burayı yatırım amaçlı alabilir. Öğrenciye veya yeni evli çifte de kiraya verebilirsiniz. Kira değerleri biliyorsunuz yüksek. Kiraya sizin namınıza da verebiliriz. Buzdolabı var. Yani eşyalı olması bir avantaj kiraya yatırım amaçlı alanlar için. E, buzdolabının, çamaşır makinesinin olması, evin yeni olması, parkelerinin yeni olması, evin yeniden dizayn edilmesi, e, zebra perdeler bakın. Yani e, oturma grubunun olması şu güzel bir hava katmış değil mi? Burada ister yemeğini yersin değil mi?
Yani ev küçük ama kullanışlı bir hale getirilmiş.
Evet.
Eşyalar da güzel bir şekilde seçim olmuş. Çok gayet güzel olmuş.
Evet, eşyalar, oturma grubu falan hepsi güzel. Televizyon burada. Karşıda bakın burada oturma grubu. Burayı alacaksınız. Tam böyle alıp da kiraya verip gelir elde edebileceğiniz bir yer. Üstünde de ayrıca kat olduğu için öyle soğuk da olmaz, sıcak da olmaz. Evet, küçük bir balkonu var burada. Az önce çıktığımız sokak, bakın evin giriş kısmı. Hemen şurada Malkoç Camii. Benim eski eski dükkan şurada var.
Evet.
Şu fırın var ya, onun az ilerisinde.
Evet, evet biliyorum abi.
Eski dükkan orada. Hemen bizim yeni dükkanda bunun arka tarafında Ziraat Bankası var, belediye var. Evet değerli dostlar, burası bizim tarafımızdan satılacak. Bugünlük bu kadar. Fotoğrafları da çekelim. Evin konumunu, her şeyi, bilgileri telefonda size veririz. Evet, kat mülkiyetli, kat irtifaklı, tapusu müstakil, hiçbir sorun yok. A- aynı gün satışa hazır. Evet.